Benim ismim Murat Bozan. elli yaşındayım. Aslen Eskişehirliyim. Ve e, iki bin on bir yirmi dört Aralık'ta tanıştım ben Gano Excel'le. Bizim e, firmamızın ürünleri üretirken kullandığı ham madde. Şimdi bu bitki hep bana bir şey soruluyor. <clears throat> Murat Bey, bunu nasıl kullanmalıyız? Ben de hep aynı şeyi söylüyorum. <clears throat> Burada da tekrarlayacağım arkadaşlar. Nasıl kullanmaktan ziyade önce neden ve niçin kullanmamız gerektiğini çok iyi anlamamız. Dolayısıyla nasıl ve niçin, neden ve niçin kullanmamız gerektiğini kavradığımızda nasıl kullanmamız gerekiyor sorusu yersiz kalıyor ve önemini yitiriyor. Ve bunun üzerine ben hep diyorum ki yeter ki ganoderma vücudunuza girsin. O işini yapıyor mutlaka. <clears throat> Şimdi burada e, yine hep söylüyoruz, hasta olmadan önce yapılacak çok şey var arkadaşlar. Hasta olmadan önce yapacağımız şey sağlığımızı korumak, hasta olmamak, mutlu olmak ve huzur bulmak. Çünkü e, doktor arkadaşlarımız da hep aynısını söylüyorlar. E, hasta olduktan sonra bize gelmenize gerek yok. Hasta olmadan önce gelin ki ne kadar tedbir alabiliyoruz biz bunu görelim. Dolayısıyla hep söylediğimiz bir şey var. Tedbir tedaviden çok daha eftaldir. Dolayısıyla lütfen tedbir alın. Çünkü günümüzde görüyoruz ki çok enteresan şeyler oluyor. Ve biz <clears throat> ya, ben çok uzun bir zamandır söylüyorum. Yani evet arkadaşım, sende şeker olmayabilir, tansiyon olmayabilir, kolesterol olmayabilir. Ama ileride farklı bir şeyin olmayacağının garantisi olmaz. E işte başladı. Yaklaşık üç aydır, dört aydır koronavirüsü ile tüm, tüm dünya mücadele ediyor. Ve geldiğimiz noktada baktık ki bilim bir noktada çaresiz kalıyor. Dolayısıyla doğal besin takviyeleri, doğal beslenme süreci başlıyor. Ve buradan da e, koron, Türkiye'de koronavirüsü kovid on dokuz hastası olan tüm insanlarımıza şifa diliyorum. Ve e, koronavirüsünden dolayı da ölmüş insanlara da, hayatını kaybetmiş insanlara da Allah'tan rahmet diliyorum ve yakınlarına da sabır diliyorum. Şimdi <clears throat> dolayısıyla geldiğimiz noktada gördük ki arkadaşlar, sağlığımızdan daha önemli hiçbir şey yok. Ve dolayısıyla bunu kontrol almamıza almaya çalışmamız gerekiyor. Sağlığımızı iyi korumamız gerekiyor. Ve benim özel ricamdır, <clears throat> nefes alan herkese, Nefes alan herkese lütfen bir an önce ulaştırın. Özür dilerim. Bir saniye. Bu kayıp zamanı telafi edeceğiz, merak etmeyin. Çok önemli bir e, haber geldi. Onun için bakmak durumundayım. Çok özür dilerim sizden. Ve e, dediğim gibi arkadaşlar, Abdullah Başkanım hoş geldiniz. E, bizlere onur verdiniz efendim. Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar burada e, özellikle Gano Excel, Gano Excel'in ürettiği bizim ve maddeyle ilgili bir bilgi paylaşımı yapacağız burada. Ve lütfen sormak istediğiniz sorular varsa arkadaşlar lütfen bu videonun altına yorum olarak yapın. Ben onların hepsini tek tek cevaplayacağım. Hiç endişeniz olmasın. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu bitkinin e, bilinen bir tarihçesi var. Milattan önce iki bin altı yüz doksan yedi yılına kadar gidiyor bunun tarihçesi. Ee, bilinen rivayet veya hikayesi ki yazılı kaynaklarda var bu. Ee, bir dönem o e, bölgedeki bir e, hanedanın, bir imparatorun kızı hasta oluyor. Ve bizim e, kültürümüzde nasıl lokman hekimler var? O kültürde de Shennong isimli ilahi eczacılar anlamına gelen kişiler var. Bunlardan birçok insan çağrılıyor. Hiçbiri kızı iyileştirmeye gücü yetmiyor. Fakat bir gün bir Shennong geliyor. Elinde bir reishi mantarıyla ve kızı ayağa kaldırıyor. O andan itibaren bu bitki artık e, imparatorluk bitkisi gibi oluyor. Ve bu imparatorluk bitkisini kendisi tüketenler ölümle cezalandırılıyor. Bakın, bir hayat değerinde bir bitkiden bahsediyoruz. Ve imparatorluğa götürürseniz de ödüllendiriliyorsunuz. Bu kadar kıymetli bir bitkiden bahsediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu bitkinin bilinen bazı isimleri var. Ee, bizim kültürümüzde ölümsüzlük mantarı, kırmızı ölümsüzlük mantarı diye geçer. Çince ismi Lingzhi'dir. Hayalet bitki anlamına gelir. Ki o dönem <clears throat> çok nadiren bulunduğu için. Japonca ismi Reishi'dir. Ulu güç bitkisi anlamına gelir. Ve botanik biliminde de ismi Ganoderma lucidum olarak geçiyor. <clears throat> Peki bu bitki ne yapıyor? Arkadaşlar bu bitki bağışıklık sisteminizi güçlendirir ve dengeler. Vücuda girdikten sonra problemi arar, bulur ve yok eder. Hücreleri yeniler. Güçlü bir antioksidan olduğu için vücuttan toksinleri uzaklaştırır. Kan dolaşımını düzenlemeye yardımcı olur. Ve hücre yenileyici özelliğinden dolayı da <clears throat> yaşlanmayı geciktirir. Yani anti-aging etkisi çok da yüksektir. Peki biz neden ganoderma kullanmalıyız? Çünkü arkadaşlar artık dengesiz besleniyoruz. Vücudumuzda çok fazla toksin birikiyor ve <clears throat> olumsuz beslenme ve yaşam koşulları artık bizim hayat biçimimiz oldu. Dolayısıyla bize verilen bu nefesi korumakla mükellefiz. Şimdi <clears throat> aslında biz bu bitkiyi kullanırken detoks yapıyoruz arkadaşlar. Fakat <laughs> hep ben bir şey söylerim. Yani e, bizler yaşlanırken hep dış güzelliğimizin kaybolmasından korkuyoruz. İşte beyazladık, kırıştık. Ve arkadaşlar bunlar <clears throat> dan önemli. İçerideki organların ne kadar yaşlandığı ve metabolizmanızın ne kadar yaşlandığı çok önemlidir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Çünkü içeriği ne kadar sağlıklı tutarsak yaşam kalitemiz o kadar yükseliyor. Ve bu bahsedeceğimiz birçok teknik terim olacak. Arkadaşlar lütfen bu teknik terimlere takılmayın. Burada benim bunu özellikle anlatmak iç, e, sebebim şudur. Bitkinin içerisindeki bileşenlerin, teknik terimin açılımlarının ne işe yaradığını eğer çok iyi idrak edersek, o zaman bu bitkinin gerçek anlamda neden bu kadar sağlık açısından önemli ve ne, neden insan vücudunda bu kadar etkili olduğunu daha iyi anlıyoruz. Şimdi burada anlatacağımız her şeyin bizim referans olarak kabul ettiğimiz bir site var. Bu site Dünya Sağlık Örgütü'nün desteklediği ve dünyadaki tüm klinik makalelerin yayınlandığı bir site. PubMed nokta com. Yazmak isteyenler varsa ben kodluyorum, lütfen yazın. Paris, Urfa, Bodrum, Manisa, Edirne, Diyarbakır. Ve oraya girip de eğer ganoderma diye arama yaparsanız oradan önünüze iki bin beş yüze yakın klinik makale çıkıyor arkadaşlar. Ben buradaki makaleleri okuduğum için bu kadar bilgi sahibi oldum. Ama inanın size e, bu kadar bu bitkiye gömülmenize tavsiye etmem. Çünkü evet bilelim ama bizim yapmamız gereken şey asıl başka. O konuya da e, en sonunda değineceğiz. Şimdi arkadaşlar bu bitki özel bir yaşam alanı istiyor. Özel bir e, iklim koşulu istiyor. <clears throat> Nedir bu özel koşul? Yaz ve kış nem dengesinin ay, eşit olması lazım. Çok farklılıklar göstermemesi lazım. Yaz ve kış sıcaklık farklılıklarının da çok yüksek olmaması gerekiyor. Yani endemik bir bitki olduğu için tropikal alanlarda yetişiyor. İşte burada da <clears throat> yine Ganoexcel'in farkı ortaya çıkıyor. Neden? Çünkü Ganoexcel işte bu yüzden özel bir tropikal bölge, ekvatora yakın bir bölgede üretmiş. Bakın e, şunu çok net söyleyeceğim. İyi bir firmayla çalışmıyorsunuz arkadaşlar. Dünyanın en iyisiyle çalışıyorsunuz. Bunu sakın aklından çıkarmayın. İyi olmak başka bir şey, dünyanın en iyisi olmak başka bir şey. Üretim, yani ham madde üretim prosesinden tutun da ürünlerin elimize ulaşmamıza kadar geçen her tür süreçte en ufak bir boşluk bırakmamıştır Ganoexcel. Bunu çok net dokuz yıldır görüyorum ben. Ve burada <clears throat> şimdi içeriklerden bahsedeceğiz. Ya bunları tabii tabii herkes ulaşabilir. Halka açık bir site PubMed. Şimdi arkadaşlar burada polisakkaritler var. Polisakkarit nedir? Şimdi arkadaşlar polisakkarit bağışıklık sistemin temel strateji merkezi ve iskeletidir. Ben artık bağışıklık sistemine şey diyorum. Ee, barış gücü askerleri onlar. Çünkü bağışıklık sisteminin temel strateji merkezi, şöyle örnek vereyim. Çok konuyu karıştırmayayım. Bağışıklık sistemi bir askeri birliği var arkadaşlar. Bu birlikteki askerler takım takım ayrılmışlar. Ve bu her bir takımdaki askerler hangi hastalıkla mücadele edecekse bu belli. Örnek veriyorum, dört nolu askerler gribe karşı saldırıya geçecek. O arada polisakkaritler bu askerlerin sırtlarına birer sırt çantası gibisi yapışıyor ve savaşa gönderiyor. Eğer sizin bağışıklık sisteminiz güçlü ise size hiçbir hastalık gelemiyor. İşte polisakkaritler bunu yapıyor. Ama tabii polisakkaritlerin başka görevleri de var. Hücre zarını güçlendiriyor, antikanserojen etkisi var, erken tanıyı sağlıyor. Vücutta makrofaj dediğimiz öldürücü ve asıl büyük savaşçı hücreleri sürekli dinç ve ayakta tutuyor. O yüzden polisakkarit yoğundur bitkide ve çok önemlidir. <clears throat> Çünkü bağışıklık sisteminin temel strateji merkezidir. İkinci bir bileşen triterpen. Bu arada arkadaşlar <clears throat> e, seste ve görüntüde herhangi bir problem varsa lütfen bildirin. Benden mi kaynaklanıyor, sizden mi, bunu e, anlayalım. Triterpen diye bir bileşen var arkadaşlar. Triterpen aslında e, bitkinin hücre zarı. Ama insan vücuduna girdiği andan itibaren e, Yüksek ya da düşük diye bildiğimiz tansiyonu dengeliyor çünkü kan basıncını dengeliyor. Ve damar sağlığını koruyor. <clears throat> Örnek veriyorum, damar içerisinde oluşan plakları ortadan kaldırıyor. Çünkü bitkinin ödem atmak gibi bir özelliği var arkadaşlar. Bugün baktığınızda damar içerisindeki plaklar da bir ödemdir. Beyindeki tümör de bir ödemdir. Kanser hücresi de bir ödemdir. Diş taşı da, böbrek taşı da bir ödemdir. Niye? Çünkü vücudun doğal yapısına aykırıdır bunlar. Ve sonra ne yapıyor triterpen? Kolesterolü dengeliyor mesela. Şimdi diğer bir bileşen organik germanyum. Ee, arkadaşlar ben e, bu bitkiye bu kadar sarmamın sebebi aslen şu ki kimyacı olmamda kaynaklı. Ben yirmi beş yılımı kimyaya verdim. Organik germanyum hala dünyada biyokimyasal olarak üretilmesi başarılamadı arkadaşlar. Bunu doğadan almak zorundasınız. Ve en iyi bilinen organik germanyum deposu sarımsak. Bu yüzden çok iyi bir e, antibiyotiktir. Ve yedi yüz birim var içerisinde. E, ikinci bitki aloe vera'dır ki muhteşem bir nem dengeleyicidir. bin birim var. Ama Ganoderma'da üç bin ila altı bin birim var. Ne yapıyor peki? İnsan vücuduna girdikten sonra kanın içerisindeki oksijen moleküllerini hücreye ulaşma hızını dört ya da altı kat arttırıyor arkadaşlar. Dolayısıyla hücre kendini dört ya da altı kat daha hızlı yenileyebiliyor. Hücre yenilendiği zaman doku yenileniyor. Doku yenilendiği zaman organ yenileniyor. Organ yenilendiği zaman da sistem hatasız çalışmaya başlıyor. İşte bakın aslında e, bitkinin yaptığı şey bu arkadaşlar. Onun dışında başka bir bileşene geçelim. Adenozin diye bir bileşen var arkadaşlar. Adenozin bugün bildiğimiz tüm ağrı kesici ilaçların içerisinde kullanılan bir ağrı kesici bileşen. Fakat burada bitkinin doğal ağrı kesici özelliği göstermesini sağlıyor. Çünkü bitkinin genetik yapısında var. Adenozin ne yapıyor? Kalbi güçlendiriyor. Adenozin ne yapıyor? Kaslarımız için çok önemli bir rol oynuyor. Ve e, vücuda girdikten sonra doğal bir reaksiyon sonucu olarak vücutta hücre içi enerji aktarımını arttırıyor arkadaşlar. O yüzden de motor nöron hareketlerinde kısıtlılık olanlar, örnek veriyorum parantez içinde felç, M S, Parkinson, Alzheimer, e, epilepsi gibi rahatsızlıklarda gıda takviyesi olarak kullanabilirsiniz. Tıbbın size önerdiği tedavinin yanında besin destek ürünü gıda takviyesi olarak, yani tedaviyi destekleyecek ürünler olarak kullanılmalı. Bakın arkadaşlar, bizler doktor değiliz. <clears throat> Ben görüyorum, affınıza sığınırım, birçok arkadaşımız doktorculuk oynuyor. Gerek yok. Siz <clears throat> kişiye ürünü tavsiye edin, kullansın. O nasıl olsa sonucunu veriyor. Çünkü bitki işini yapıyor zaten arkadaşlar. Ve bitkinin bilimsel olarak antiepileptik olduğu da kanıtlanmıştır zaten.
Ergosterol diye bir bileşen var arkadaşlar. Bu ergosterol normalde bitkinin genetik yapısında yok. Ama güneş ışığının toprağa dik geldiği bölgelerde ultraviyole ışınlarla oluşup da bitkiye geçiyor. İşte burada Ganoexcel'in farkı yine ön plana çıkıyor. <clears throat> Neden? Malezya'nın Kedah bölgesinde ekvatora yakın bir yer. Eğer orada yetiştirmeyip de başka bir yerde yetiştirseydi ergosterol içinde olmayacaktı. Bakın geçen gün bir makale yayınladım. Çok ilgimi çekti çünkü. dokuz Nisan'da yapılmış bir makale. Bilim adamları diyor ki artık Ganoderma'yı ikiye ayırıyoruz. Avrupa ve Amerika'da yetişenler ve Uzak Doğu'da yetişenler. Avrupa ve Amerika'da yetişenlere ganoderma lucidum diyoruz. Ama gerçek ganoderma Uzak Doğu ve Asya'da yetişenlerdir diyor. Bu kadar net. Hatta o makalede e, bir cümle vardı. E, yapılan testi e, suda eriyebilen bir ekstratta yapmışlar. Tabii o zaman direkt bizim şirket aklıma geldi. Çünkü dünyada suda eriyebilen tek ekstrat bizim ekstratımız arkadaşlar. Bakın artık <clears throat> Ganoexcel'in üretmiş olduğu ganoderma bilimsel makalelere konu olmaya başladı arkadaşlar. Bakın burada çok ince bir ayrım var. O yüzden biraz önce söyledim size. Siz, biz iyi bir şirketle çalışmıyoruz. Biz dünyanın en iyisiyle çalışıyoruz. Ne olur bunun farkına varın. Ve ergosterol ne iş yapıyor? Vücutta D vitaminin sentezlenmesine yarıyor. Şimdi siz arkadaşlar çıkın dışarıya. Güneşten D vitamini alın. Ama eğer vücudunuzda ergosterol seviyesi yeter miktarda değil ise sadece D vitamini almış olursunuz. Çünkü D vitamini, şey ergosterol vücutta D vitamini sentezlenmesini sağlayıp sizi kanserden koruyor. S O T enzimi mevcut bitkide ve ayrıca çayımızda. S O T enzimi bir antioksidandır. Süperoksit dismutaz diye geçer. Serbest radikalleri dengeler. Böbreklerin düzenli çalışmasını sağlar. Kanı temizler. Fazla alınan oksijenin çok daha sağlıklı ve verimli kullanılmasını sağlar. Ve dolayısıyla bu özelliğinden dolayı hücre yenileme hızını da arttırıyor. Daha sağlıklı hücre yenileme yapabiliyor vücut. Yine ganoderik asit diye bir bileşen var arkadaşlar. Ganoderik asit e, pH düzeyini ayarlar vücutta. Alkali hale getirir. <clears throat> Cildi yenilemede ve ağız içi yaralarda çok etkilidir arkadaşlar. Ve çok önemli bir konu, buraya dikkat. Hücrelerin kanser ara, kanser alarmını veren bir elementtir. Yani aslında ganoderma bir erken uyarı sistemidir. <clears throat> Onun yanında ganoderik asit e, kanser hücresine bir cam fanus gibi kaplar, dışarıdan beslenmesini engeller arkadaşlar. Ganoderik asit bugün kanser tedavisinde çok önemlidir.